Let the darkness take control.
Hepinize tekrardan yepyeni bir FIFA Mobile videosundan, FIFA Mobile Portekiz Dünya Kupası'ndan hepinize selamlar, hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Bir an ne diyeceğimi unuttum yani, bir duraksadım böyle, bütün bilgilerimi unuttum resmen. Bugün çok çok zor bir bölüme çıkacağız. Akşam da Portekiz'in Gana maçı var. Bugün Portekiz sahaya ilk kez çıkacak. Biz de Portekiz'de çok zor bir sınava çıkacağız. Videoyu izlediğiniz gün sahaya çıkmıyor olabilir Portekiz ama benim bu videoyu çektiğim tarih itibariyle şöyle göstereyim. 24 Kasım Perşembe günü Öğretmenler Günü'nde Portekiz'de, Brezilya'da ilk kez Dünya Kupası'nda sahneye çıkacaklar. Kadromuzu gösterdim. Maçımıza geçelim. Brezilya son 16 maçı. Çok zor bir maç olacak. Bakalım ya ölüm ya kalım. Eğer ölüm kalım maçında ölmezsek bir sonraki maçımız ya ölüm ya kalım. Onda ölmezsek büyük ihtimalle bir sonraki maçımızda ya ölüm ya kalım. Orada da ölmezsek, ölümsüzlük hilesi açarsak finaldeyiz. Bir sonraki bölüm her şey belli olacak. Bir sonraki bölüm olacaksa. Yani şimdi elenirsek sonraki bölüm olmaz haliyle. Ronaldo ile başladık. Bernardo, Palhinha, Cancelo, yani en gergin videolarımdan biri olacak. Nuno Mendes. Yani elesek bir türlü, elemesek bir türlü. Ronaldo önünde buldu Thiago Silva. Şimdi Casemiro. Vinicius. Vermeyin oğlum şunlara topu. Neymar. Casemiro. Neymar da gelmeden Ruben Dias, Palhinha. Cristiano Ronaldo. Ronaldo'nun kramponlarını değiştirmişler herhalde. Veya ilk defa kırmızı formayı giyiyorsak. Neymar. Rafinha. Fred. Bruno. Fred. Palhinha. Casemiro. Rafinha. Fred. Ya yükleniyorlar adamlar. Ne biçim pas yapıyorlar. Jesus. Gabriel Jesus. Dışarı çıkardı. Casemiro arkaya döndü. Danilo. Çok adamla bizim yarı sahadalar. Bizim ceza sahasının önündeler. Nuno Mendes kazandı topu. Bruno Fernandes. Şöyle uzun bir pas. Hadi Leo. Ya yetiş be Leo ya. Yetişse o topu alsa çok güzel bir atak başladı. Başlayacaktı. İçeri bir çevirdiğimizde Ronaldo zaten o kafayı yapıştırırdı. Ama Leo yetişemedi. Vinicius'tan topu kazandık. Ruben Neves. Şimdi Bernardo. Bernardo ters kanada top düşündüm ama Leo kaçmadı ki. Ruben Neves. Şimdi Leo'ya doğru. Leo alır mısın o topu? Danilo. Bize mi faul?
Biz faul yap lan. Top adamlarda zaten. Oynatsana ya. Marquinhos gönderdi. Pepe direkt karşıladı. Direkt uzaklaştırdım. Bruno. Thiago Silva. Neymar. Neymar'dan Vinicius. Cancelo ile kaydık. Geçti Vinicius bizi. Vinicius. Vinicius. Dikkat etmemiz lazım Vinicius'a. Ortası içeri Gabriel'den önce uzaklaştırdık. Sonra Cancelo. Bruno. Uzaklaştırmak istedi. Casemiro'ya düştü. Cancelo. Müthiş müdahale. Ruben. Ronaldo. Bernardo. Telles karşısında Bernardo. Alex Telles, Bernardo. Şöyle oynadı Ronaldo. Ronaldo sıyrıldı. Cristiano Ronaldo, Alisson. Maçtaki ilk şut. Ortayı göndereceğiz şimdi. Ruben Dias. Ruben Dias! Çok boş pozisyonda. Golü buldu Ruben Dias. Neymar'ın önünde seviniyor Ruben Dias. Neymar'ın önünde sevindi. Ruben Dias koydu kafayı, attı golü. 45. dakika, 1-0 öndeyiz. İşte budur, yes. Portekiz 1, Brezilya 1. Soyunma odasına mutlu, moralli ve mesut gidiyoruz. İşte budur. Bravo Ruben Dias. Bravo. Neymar. Fred şimdi Cristiano Ronaldo'yu sekti top. Ronaldo. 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 Arkaya doğru Ruben Neves'e doğru gelmedi. Gelmedi, gelmedi, gelmedi. Gabriel. Aman, önünde boş bir alan var orada Rafinha'nın. Rafinha. Nuno Mendes'le kaydık, alamadık. Rafinha arka tarafa doğru Jesus. Gabriel Jesus. Çok kolay bir top. Çok kolay bir toptu. Nasıl yedin Patricio? Çok yavaş vurdu Jesus. Şu kafayı nasıl yersin sen Patricio? 1-1. 56. dakika. Tekrardan gerginlik var skorda. <laughs> Leo. Jesus kaydı alamadı. Bernardo. Alex üstüne geldi Bernardo. Bernardo müthiş çalım. Bernardo. Bernardo sokuldu. Bernardo vuracak, Thiago Silva son anda. Casemiro. Telles. Neymar. Casemiro. Fred. Rafinha. Jesus. Jesus. Gabriel Jesus. Neymar. Neymar. Cancelo. Palhinha, orada iki kişi girdik. Faul de yaptık. Cancelo da sarıyı gördü. Tipe bak hele. Neymar. Yapıyor ortayı. Nuno Mendes buldu önünde. Uzaklaştır Ruben Dias. Uzaklaştırın lan Rafinha içeride Rafinha. Ya nasıl uzaklaştıramıyorsunuz beyler ya? 73. dakika Rafinha'dan yedik golü. 2-1 gerideyiz ya bak. Şurada Ruben Dias'la vuruyorum. Nuno Mendes'le vurdum. Nasıl uzaklaştıramadınız beyler ya? Ata alalım. Bernardo Silva. Bruno. Leo.
Palhinha Danilo diyor. Tamam değiştir. Taze kan her zaman daha iyidir. Bernardo. Bıraktı. Bruno. Bruno. Bruno Fernandes dışarı gitti. Bernardo kızıyor Bruno'ya. Niye bana vermedin gibi bir sistemi var orada. Neymar çıktı bu arada. Matheus Cunha girdi. Bizim için iyi bir şey. Burada Leao da rakibine yerleştirdi. Rafinha da yerine Antony'ye bıraktı. Herifler de yedekten Antony giriyor. Bizde Danilo Pereira giriyor. Ben onu ne yapayım yani. Pepe. Bruno. Ronaldo. Ronaldo Casemiro. Vinicius, Casemiro Ronaldo'ya karşı çok tecrübeli bir isim. Ronaldo'yu çok iyi tanıyan bir isim. Hem Manchester United hem Real Madrid'de birlikte oynadılar. Manchester United'da Ronaldo ile karşılıklı anlaşarak sözleşmeleri feshedip yolları ayırdılar. Bu arada Brezilya 3 için geliyor. Danilo. Nuno Mendes ve faul. Ya faul vere vere bir hal oldun ya. Casemiro, Pepe uzaklaştırdı. Haydi Bernardo. Lan bir hata ya, bir hata ya. 2-1 kaybediyoruz Brezilya'ya. Cristiano Ronaldo'nun Portekiz'iyle turnuvaya erken bir veda yaptık. Henüz son 16 turunda daha iyi oynadığımız maç. Ama maçı kaybettik. Orada Rafinha'nın golünde uzaklaştıramadığımız o top. Ulaştığımız son tur son 16. Grup aşaması. Gruplarda da sıkıntılı bir performansımız vardı. Portekiz'in kadrosu hiç bana göre değil. Anlamadım yani. Sadece Gana'yı yenebildik 1-0. Sonra Kore ile ve Uruguay ile berabere kaldık. Elemelerde de ilk turda Brezilya ki onu geçsek de Belçika, Almanya ikisinden biri de gelse çok zor olacaktı. Yani direkt Brezilya maçıyla turnuvaya veda etmiş olduk. Yani bundan sonra Brezilya ile gelir. Ondan sonra Fransa ile gelir. Sonra Almanya ile gelir. Sonra işte bakarız Belçika ile gelir. De Bruyne falan vesaire işte. Neyse. Yapacak bir şey yok. Ağlamıyoruz, sızlamıyoruz. Şuradan bakalım bir şeyler yapabiliyor muyuz? Bonus ödüller falan filan diyor ya. 194 var ama burada işte 90 artı ödül oyuncusunu zaten almışız. 60 artı oyuncular için de hiç gerek yok. Şuraya mesela. He, bu cevheri çıkarırsak sıfırlayabiliyoruz. Bize ne çıktı? Bunlar. Şu Mustafa'dan herhalde 1000 tane oldu bende. Abdurrahman Mustafa. Neyse.
Yıldız biletinde bir şey parlıyor. 96 Roberts geliyor. 96 sağ kanat beki. Gallerli Roberts. Connor Roberts. Hoş geldin diyelim takımımıza. Connor Roberts. İki seviye daha geçersek 100 orta oyuncu alacağız. İki seviye daha yıldız bileti geçmek için şu haftalık şeyleri yapmak lazım. Bunlar için de bunlar. Ki bu ara bu Dünya Kupası etkinliği geldiğinden beri cidden FIFA'ya hiç giresim gelmiyor. Sarmıyor FIFA. Etkinlik sarmıyor. Etkinlik sarmayınca FIFA nasıl sarsın? Şu forvet biletine bakayım. Burada da hiçbir şeyimiz yok. Dediğim gibi yani o etkinliği oynamıyorum ki. Neyse. Bu videoluk bu kadar da kısa bir video oldu. Direkt ilk turdan <laughs> havlu attık. Yani ben de anlamadım. Brezilya çok zorlu bir bölüm olacağı belliydi. Fazla da zorlamadı bölüm. Neyse. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Aşağı linke Discord sunucumuzu bırakacağım bu arada. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. O da PES klanı olarak kullanıyoruz o Discord sunucusunu. Gelip orada muhabbet edip konuşabilirsiniz ki aranızdan bazılarıyla videolar da çekeceğim. Turnuvalar olacak, her şey olacak. O yüzden Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Daha fazla bu tarz videolar için de like'ı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you